Merhaba arkadaşlar. Bugün Yıldızın Mutfak Lezzetleri'nde dolma yapıyoruz. Karışık dolma. Pazı, soğan dolması, tuzlu suyla haşladım bütün olarak. Sadece yanından bir tane çeltik attık soğanlara. Şu şekilde bütün olarak koyduk. Tuzlu suda haşladık. Haşladıktan sonra bunlar zaten yaprak yaprak ayrılıyor. İki tane kırmızı biber koyacağım renk versin diye. İki tane de patates. Şu şekilde oydum. Dolmamız için gerekli olan malzemeler: dört yüz gram kıymam var. bir buçuk su bardağı pirincim var. Yarım paket margarin yağım var. Ufak ufak doğradım. Bir çorba kaşığı dolusu biber salçam var. iki adet kuru soğanım var. Yarım demet maydanozum var. Tuz ve karabiberim var. Bu iç malzemesi. Üzeri için ayrıyeten yarım paket margarin yağı tekrar ve iki tane domates ufak ufak doğradım. Şimdi ilk iş olarak ne yapıyoruz? Kıymamızı alıyoruz. Kabımıza koyuyoruz. Pirincimi koyuyorum. Salçamı koyuyorum. Yarım paket margarin yağım var. Ufak ufak doğradım. Maydanozum var. Yarım demet ince ince kıydım. Soğanım var. İki tane büyük boy. Onu da koyuyoruz. Tuzum var. İki tatlı kaşığı. Gerekirse gene koyacağım. Bir tatlı kaşığı karabiberim var. Harcımı güzelce ne yoğuruyorum. İçine koyduğumuz yağ daha çok lezzet verecek. İçimizi iyicene yoğuruyoruz.
Evet arkadaşlar. Soğanlarımızı bu şekilde ayırıyoruz. Tuzlu suda haşlayıp içimizi şöyle bir sıkıyorum. İçine koyuyorum. Ondan sonra rulo şeklinde sarıyorum. Bu şekilde dolmalarımızı hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde dolmalarımızı sarıp dibe bunları koyuyoruz. Çünkü soğan daha geç pişiyor biliyorsunuz. Pazı çok çabuk pişiyor. Zaten haşlanmış. İçini bol koyun. Lezzetli olsun. Şöyle bir de sıktınız mı hiç açılmaz. Sıkmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, soğanlarımız pişti. Sarıldı. Şimdi sıra pazıda. Pazı dolması için ne yapmıştık? Pazılarımızı haşlamıştık tuzlu suyla. Benim pazılarım bahçenin pazısı. O yüzden çok taze. Ama siz pazardan alırsanız eğer pazılarınız büyük büyük olursa sap kısımları biliyorsunuz çok sert oluyor. Sap kısımlarını böyle kesiyorsunuz. Ben kesmeyeceğim. Şu damar yollarını da şöyle bıçağın tersiyle eziyorsunuz. Böyle tek tek ayırmanıza gerek yok. Ezdiğiniz zaman hepsi eşit zaten, pürüzsüz oluyor. Şimdi ne yapıyorum? İçimi alıyorum. Şu şekilde bir kat üstüne atıyorum. Bir sağ bir sol. Evet. Dolmalarımı bu şekilde hazırlayacağım. Nasipse. Evet arkadaşlar, biz dolmamızı sardık. Altta soğanlarımız var. Üstünde pazılarımız var. Ortasına bir tane patates doldurdum. İki tane biber doldurdum. Şimdi ne yapıyorum? Yarım paket yağ içine koymuştum. Yarım paket margarin yağında, sıvı yağ kullanmıyoruz arkadaşlar. Yarım paket yağımı da üstüne doğruyorum. Şu şekilde.
Gözünüze çok gelebilir ama çok değil çünkü bayağı bir pirinç kullandım. Bir buçuk su bardağı ve sebzelerimiz de var. Şimdi bir tane büyük boy domatesim vardı. Ufak ufak doğramıştım. Üstüne gezdiriyorum. Evet, suyunu da döküyorum arkadaşlar. Bir su bardağı suyum var. Suyumu veriyorum. Bir su bardağı suda da bir çorba kaşığı salça tekrar ezdim. Onu da veriyorum. Evet. Şöyle bir dolma taşım var. Bu taşı da üstüne koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde dolmamı kısık ateşte pişireceğim. Evet arkadaşlar, dolmamız mis gibi pişti. Şu şekilde. Akşama iftara nasipse hep beraber yiyeceğiz. Lütfen yapın ve deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere de şifa olsun inşallah.